Yozgat Çamlık Medya ekibi, Yozgat'ta bir ailenin geçinebilmesi için gerekli olan aylık yaşam maliyeti üzerine dikkat çekici bir araştırma gerçekleştirdi. Yapılan çalışmada özellikle artan enflasyon ve hayat pahalılığı göz önünde bulundurularak refah seviyesi yüksek bir yaşam için gereken minimum geliri vatandaşların ağzından dinledi.
Yozgat'ta bir ailenin geçinebilmesi için aylık ne kadar?
Yozgat'ta yirmi bin lira. Yo, normal, normal geçinmez için yani. Askeri ücret şey yani.
Bir de kira ödüyorsa onu da söyle.
En askeri. Kira ödüyorsa zaten zor geçinir. Kirasız yirmi bin lira yeter şöyle kirasız.
Bugünkü şartlarda geçinebiliyor musun?
Geçiniyor. Biz köyde kalıyor. Biz köyde kalıyor.
Fark etmiyor yani.
He tabii. Geçiniyoruz. Geçiniyor.
Kaç çocuklu, kaç yalın. Fark etmez mi? Ben iki çocuk kıyaslayayım kırk elli bin lira.
kırk elli bin lira olsun. Olursa geçinirim diyorsun.
Tabii okula gider çocuklar. Okula gider. Bir de kira ödüyorsa o hesabı yapamam ben. on iki bin, on üç bin lira kira biliyor musun? En azından. Ha biz koyda kalıyoruz. on bin lirayla geçiniyor. Nasıl kira yok, su parası yok, şey yok, elektrik yok. Ama burada kırk elli bin lira.
Peki bugünkü şartlarda geçinebiliyor musun?
Buyur.
Bugünkü şartlarda geçinebiliyor musun?
Ben geçiniyorum da kısıtlıyorum. Arkadaş şimdi doğruyu söylemek lazım. Dünden bak şunu söyleyeyim size. İki karpuz, beş tane muz aldım. dokuz yüz altmış beş lira. İki karpuz, bir muz dokuz yüz altmış beş lira verdim. Nasıl geçinecek?
Evet. Yozgat'ta bir ailenin geçinebilmesi için aylık ne kadar gerek?
Vallahi asgari ücretin üzerinde bir şey olması gerekiyor. Yani otuz bin lira, otuz beş bin lira arası bir şey olması gerekiyor. Ya dört kişilik çekirdek bir ailenin gi- aile, aile gideri, elektriği, evin kirası, şunu bunu yani bayağı bir yüksek meblağ tutuyor yani.
Ne kadar olması gerekiyor?
Yani otuz bin lira, otuz beş bin lira civarı falan olabilir yani.
Peki bugünkü şartlarda geçinebiliyor musun?
Ya geçinmek illaki zor. Ama işte Allah bereket versin diyoruz. Başka diyeceğimiz bir şey, bir şey yok şu anda.
Evet. Yozgat'ta bir ailenin geçinebilmesi için sizce ne kadar olması gerekiyor?
En az kırk milyar.
Kaç?
kırk milyar.
kırk bin lira.
Evet.
Neden kırk bin lira?
Yanca geçinir zaten. on milyonu zaten ev kirası. Geriye de yiyecek.
Peki bugünkü şartlarda geçinebiliyor musun?
İyi geçiniyor. Bizimki Allah'a çok şükür yetiyor.
Yozgat'ta bir ailenin geçinebilmesi için ne kadar olması gerekiyor?
Abi bu aile hani e, çoluklu çocuklu olmasına göre değişir. Hani bir karı koca ortalama hani elli altmış bin civarında olması gerekir ya.
Peki bugünkü şartlarda geçinebiliyor musun şu an?
Ben geçiyorum, ben devlet memuruyum.
Şu an geçinebiliyorsun.
Evet abi.
Yozgat'ta bir ailenin geçinebilmesi için ne kadar olması gerekiyor?
En az altmış bin lira.
En az altmış bin.
En, en az altmış bin lira.
Ben de emekliyim. Bak ben de emekliyim yani geçinemiyorum ben de.
Peki bugünkü şartlarda geçiniyor musun şu an?
Şu, şu anda geçinemiyor. Geçinemiyor abi. Ev, ev kirası olanlar Allah yardımcı olsun yani ev olmayanlar yani.
Yozgat'ta bir ailenin geçinebilmesi için ne kadar olması gerekir?
Vallahi biz köylü olduğumuz için onu şehirler bilir. Biz köyde gelirimizi giderimizi bilmiyor.
Evet. Ne kadar olması gerekir tahmin?
Ya şu anki şartlara göre en az bir otuz otuz beş lira gelir olması lazım yani. Ev kirası olmuş on on beş liradan aşağı ev kirası yok. Elektriğiydi, suyuydu, telefonuydu. O adama en az bir on beş yirmi lira kalacak ki geçimini sağlasın, gıdasını yani.
Şu anki şartlarda geçinebiliyor musun?
Ben mi? Kendi evet. Ben kendi köylü olduğum için biz çiftçilik yapıyoruz. Gelirimizi giderimizi bilmiyor yani.
Yani geçiniyorsun.
İlla ki yani. Biz çiftçi olduğumuz için kendi arazimiz var ta önceden belli. Ama şu an sade maaşla geçinen insanlar Allah yardım etsin yani.
Yozgat'ta bir ailenin geçinebilmesi için ne kadar olması gerekir?
Yozgat'ta. Asgari ücret yeterli.
Yeterli diyorsun.
Yeterli. Yozgat'ta ev kiraları ucuz.
Ya, geçinebilir.
Hayat ucuz, yaşamayı bilen yani. Evet, geçinebilir.
Şu anki şartlarda geçinebiliyor musun?
Evet.
Geçiniyorsun.
Evet.
Ailenin geçinebilmesi için ne kadar olması gerekir?
Abi nüfus kaç kişilik?
Ya fark etmez.
Ya ama nüfus önemli.
Diyelim ki.
İki ise yirmi bin lira yeter yani.
yirmi bin lira.
Ha, yirmi bin lira yeter.
Peki bugünkü şartlarda geçerli mi? Geçinebilir mi?
Mesela şöyle diyeyim, ev kirası varsa yetmez. O, bir de çocuğu varsa yetmez. Toruna harçlık verecekse yetmez yani. O zaman otuz bin liraya çıkar. Tabii. Ha benim ev kiram yok mesela diyeyim, yirmi yeter bana diyeyim yani.
Yozgat'ta bir ailenin geçinebilmesi için ne kadar olması gerekir?
Şu anki emeklilik maaşı çok rahat yetiyor kardeşim.
Yeter diyorsun.
Çok rahat. Fazla geliyor kardeşim, ne yapacak?
Peki şu anki şartlarda yetiyor.
Yetiyor, fazla geliyor.
Ailenin geçinebilmesi için ne kadar olması gerekir?
Vallahi hiç hesap etmedim.
Hesap etme, ortalama şöyle bir söyle bakalım.
Bir ay.
Bir ailenin geçinebilmesi için ne kadar olması gerekir?
En az yirmi bin lira, o iki, iki aile olursa yirmi bin lira.
yirmi bin lira yeter diyorsun.
Evet.
Peki bugünkü şartlarda geçinebiliyor musun?
Geçinemiyor işte. Ala kulla yetmiyor.
Yetiyor mu? Yetiyor. Yetmiyor.
otuz, otuz bin lira maaş alıyorum, ay zor geçiriyorum.
En az otuz beş.
En az otuz beş.
En az.
Peki şu, şu anki şartlarda geçinebiliyor musun? Yetiyor mu?
İyi kötü geçiniyorum. Dışarıdan da gelirim olunca geçiniyor.
Yetiyor diyorsun.
Yetiyor.